Hemen yapmalısın dostum. İyilik yapmak için beklemeye gerek yok. Çok param olursa iyilik yaparım, daha güçlü olduğumda iyilik yapacağım, şu işlerim bir yoluna girsin iyilik yapacağım deme. Hemen yapmalısın, hemen. Öyle kocaman, insanlığı kurtaracak iyilikleri düşünürsen, genellikle düşündüğünle kalırsın. Kalma. Düşünceden eyleme geç. Bütün insanlığı açlıktan kurtaracak kadar büyümeyi ve zengin olmayı bekleme. Etrafında gördüğün bir yoksula ekmek alıp, onun karnını doyurup başlayabilirsin. Sen verdikçe sana verildiğini göreceksin. Yaptığın iyilik, cömertlik hiç kuşkun olmasın dönecektir sana. Misliyle dönecektir. Sakın şaşırma. Esirgeme dostum. İyiliğe geç kalma. İyiliği erteleme. Yapabileceğin bir iyilik mutlaka var. Onu ihtiyacı olana ulaştır. Esirgeme onu.